Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Sureleri tanıyalım'a devam ediyoruz. Sureleri tanıyalım da demiştik ki Müzzemmil suresi ne anlatıyor, bunu anlatmıştık. Şimdi bu sureden biz ne ders alacağız? Günümüze ne anlatıyor? Buna geleceğiz. Tabii ki orada Peygamberimizin ilk dönem yaşadığı sıkıntıları, ilk Müslümanları yaşadığı sıkıntıları ve tebliğde Peygamberimizin tebliğinde karşılaştığı zorluklar ve bunlara nasıl baş edileceğini anlatıyordu e, sure. E, diyebiliriz ki madem onlar o döneme aitti, yani Peygamberimiz dönemine aitti, o günkü sahabeye aitti, e, bir şey fark etmiyor. E, günümüze ne anlatıyor? O zaman ne değişecek? Yani biz bugün ne anlayacağız? O olay orada olmuş, bitmiş, e, sure artık e, gündemden kalkmış, e, şeyi yürürlüğü kalkmış mı olacak? Sadece bir metin olarak mı bulunacak? Tabii ki hayır. O günkü bir prototip bize bir usul, bir tebliğ esası ve buraya nasıl hazır olunacağını anlatıyor. O peygamberimizin yaşadığı dönemde bize örnekler sunmuş oluyor bir anlamda. Ve buradan e, bazı dersler çıkarmamız gerekiyor. Kısaca çıkaracağımız bazı dersleri şöyle bildireyim maddeler halinde. Bir, dini tebliğde ve dini yaşamada, yani dini birilerine anlatmada ya da kendimiz düzgünce bir şekilde dini tam olarak anlayıp yaşamada ne yapmak lazım? Hazır olmak lazım. Özellikle dini tebliğ, dini e, bir takım resmi ya da e, sivil olarak bu işlere gönüllü olan ya da yapan, e, resmi görev yapan ya da e, gönüllü olarak bu işlere giren, ben tebliğde bulunacağım, dinimi anlatacağım, İnandığım bu davayı başkalarına da anlatacağım. Çünkü her Müslümanın dini anlatma, tebliğ etme, dilinin döndüğünce anlatma görevidir. Gereğince ben bunu yapacağım diyen herkesin önce bu göreve hazır olması lazım. Ne yapması lazım? Belirli bir kıvama, belli bir erdeme, belli bir manevi olgunluğa ermesi lazım ki kendini hazır hissetsin. Yani manevi olarak hazırlıklı olması gerekiyor kişinin. Ee, ve bu ağır görevi, bu manevi görevi, e, bu ağırlığı kaldırabilecek bir güce sahip ol, olması gerekir. Bunu taşıyabilecek e, bir, bir güce de ulaşmak gerekir. Yani bunun e, bu taşıma maddi olarak değil, manevi olarak e, taşımak, kaldırmak, taşıyabilmek, bunun ağırlığını hissedip buna göre hareket etmek, buna göre hazırlanmak gerekir. E, bunun yolu da nedir? E, gece ibadetleri bunların başında gelir. Yani e, gece Kur'an bu ayetin sonunda geçmişti uzunca. E, sure bir buçuk sayfa olmasına rağmen yarım sayfası tek bir ayetten ibaretti.
yirmi ayetin on dokuz ayeti bir sayfa, bir ayeti tam bir yarım sayfaydı. Yani surenin yarısı kadar uzunlukta. İşte bu da nasıl hazırlanılacağını anlatıyordu ayette. Gece kalkıp bir ibadet etmek, tesbihte bulunmak, tefekkürde bulunmak, zikirde bulunmak, Allah'ı anmak. Bizim bugünkü anlamda anladığımız e, pek çok insanın, dindar insanın, samimi insanın, e, insanın kıldığı, e, bugün nafile diye kabul ettiğimiz Peygamberimiz dönemi, Peygamberimize farz olarak e, olduğu alimlerce kabul edilen teheccüd namazını kılmak ve Kur'an'ı yavaş yavaş sindire sindire, anlaya anlaya, düşüne düşüne okumak. Tıpkı ona siyim siyim yavaş yavaş bereket şeklinde yağan yağmur gibi. Bunu sadece Kur'an'ı okumayı şu şekilde anlamamalı, yavaş yavaş okuma. Yani bugünkü düz okuma değil, anlamı nedir? Yüce Mevla bize ne anlatıyor? Ee, burada bize mesaj olarak ne veriyor? Bunu anlamaya çalışmaktır. Hani e, Peygamberimizin e, dönemindeki sahabelerle ilgili şöyle anlatır. Sahabe tabi'in döneminde veya tabi tabi'in, yani sahabenin çocukları ve torunları Kur'an'ı hızlı hızlı okuyup geçerken e, sahabe biri der ki siz ne yapıyorsunuz? Ve derler Kur'an'ı okuyoruz e, seri şekilde. Biz diyor öyle yapmazdık. Ne yapardık? Ne yapardınız? Onlar merak ediyorlar o zaman. Peygamberimiz döneminde ve onun ilk muhatapları olan sahabeye soruyorlar. Ne yapardınız? Biz diyor ilk beş ayeti, gelen beş ayeti aramızda ezberler, oturur, konuşur, ne anlattığını, makasıd-ı ilahinin, yani Allah'ın maksadının, e, murad-ı ilahinin ne olduğunu anlamaya çalışırdık. Birbirimize fikirlerimizi söylerdik. Çözemediğimiz yer olsa peygamberimize söylerdik. Bunu hayatımıza tatbik ederdik. E, ve bu emredilen bir şey varsa bunu alışkanlık haline getirmeye çalışırdık. Yasak edilen, uzak durun, e, yaklaşmayın dediği bir şey varsa onlardan da uzak durmaya çalışırdık. Ne kadar eski alışkanlığımız ya da çok yaptığımız bir şey olsa bile böyle okuyup geçmezdik diyor. Yani bu anlamda bir okuma. Gece için yani ibadetle beraber e, Kur'an'ın okunması, anlam, anlaması, tefekkür edilmesi e, ve iç muhasebe, yani kişinin kendini muhasebeye çekmesi uygun zaman dilimidir. Çünkü gündüz insanın e, maişet dönemi, çalışma dönemidir e, ve gürültülü bir ortamdır. İster tebliğde bulunsun, tebliğ içinde çalıştığı, çabaladığı, insanlar iç içe olduğu, e, zihninin dağınık, dağınık olduğu bir dönemdir. Yani kendini dinleme, tefekkür etme imkanı pek e, zaman dilimi olarak yoktur. Bundan dolayı gece aydınlatmak için gündüzün aydın olmasını gecenin aydınlatmak gerekir. Nasıl olacak? Ee, gece ibadeti tefekkürü olacak. Özün sözün bir olacak. Müslüman ilkeli, omurgalı e, olmalı ki inandığı gibi yaşamalı ve inancından taviz vermemelidir. O e, ayetlerde anlatılmak istenen, anlatılan günümüze de ve kıyamete kadar da geçerli olan kısım budur. İkincisi, dini hafife alan, inanmayan, düşman olan, saldıran, alaya alan, ağız dolusu e, dalaş yapan, yani ağız dalaşı yapan, e, aşağılayıcı ifadeler kullananlar, e, zorbalık eden, zulmedenlerden e, ne yapmalısın? E, seni korkutmayacak. Yani bunların e, kalıbı olması, din hafife alanların, alaya alanların, aşağılayanların e, kişiler seni korkutmasın. Hangi açısından? Onlar güçlü olabilirler. E, mevkileri, makamları, zenginlikleri, etkileri gibi sebeplerle zengin, e, güçlü olabilirler. Mekke kafirleri de çok güçlüydü. Çünkü Mekke yönetimi onlardaydı. E, mal mülk bakımından en zenginler hepsi de Müslümanlar ise fakirler ve kölelerden ibaretti. Sayıyla da çok düşüklerdi Müslüman, onlar çok güçlüydü. Yani on binlik diyelim Mekke'de beş on kişi, Hazreti Ömer'de kırk olmuştu biliyorsunuz. İşte bunun için bunların güçlü görünmesini seni korkutmasın. Yani Müslüman korkmamalı. Sen bildiğin yolda yürüyeceksin ve görevini yapacaksın. Yoksa onların bu haline takılmayacaksın. Tebliğini en güzel şekilde yapacaksın Müslüman olarak. Ağız dalaşına girmeyeceksin. Yani sana düşen güzelce İslam'ı tebliğ etmek. Ee, bazen bir şöyle bir söz var, güzel bir söz. Ee, kulaklar doydu, gözler aç. Yani İslam'ı tebliğe, lafa, hocalığa, vaaza ihtiyaç kalmadı. Herkes her şeyi duydu. Ama neye var? Örnek insana, örnek Müslümana, örnek harekete, örnek davranışa, e, ilkeli duruşa ihtiyaç var. Nice insanlar var, ilkeli durup her tarafından, herkes tarafından seviliyor. Ama dinle, diyanetle ilgili değil, başka bir, başka bir ideolojide adam yer alıyor ve bunu en dindar, sevmese bile en dindarından ahlaklı adam, ilkeli adam, dürüst adam diye alkışlıyor haklı olarak. Yani hakkını vermek gerekiyor. Ee, en sağından en soluna diyeyim, en dindar, dindarından en dinsine herkes adamı alkışlıyor. Niye? İlkeli olduğu için. Ee, işte Müslümana düşen de böyle ilkeli olmak ve ağız dalaşına girmeyeceksin bu tiplerle. İslam'a olmayan usullerle hevese, tevessül edilmez. Ee, bu usul, usul olmadan usul olmaz. Yani İslam'ı usule uygun usulle bir usul olmadan hedefe ulaşılmaz. Ulaşılsa o hedef o doğru bir hedef değildir. Mesela ne olabilir?
E, sen tutup o adama onlar iftira ediyor diye sen onlara iftira edemezsin. Onlar hakaret ediyor diye sen onlara hakaret edemezsin. E, onlar hainlik ediyor, e, ne bileyim zulmediyor, e, haksızlık ediyor diye sen haksızlık edemezsin, zulmedemezsin. Onlar kötü lakap takıyor diye sen kötü lakap takamazsın. Onlar iftiracılar, iftira ediyorlar diye sen iftira edemezsin. Bu Müslümanlık usulüne aykırıdır. İslam'a aykırı usullerle İslam'ı anlatmaya kalkarsan hem kendin günaha girer, hem kötü bir örnek olursun, hem de onların eline koz vermiş olursun. Hiçbir şey elde edemezsin. E, çünkü asıl olan İslam'ı usullere göre hareket edip anlatmak istediğini anlatmaktır. Bir, e, Müslümanın görevi ve yaptığı, yani tebliğ açısından e, görevi başarmak, ikna etmek, inandırmak değildir. Çünkü inanmak istemeyen hiç kimse inandıramaz. Anlatmaktır, irşad etmektir, tebliğde bulunmaktır, örnek olmaktır Müslümanın görevi. E, ikna, tevhide ermesi, hidayete ermesi Allah'ın takdirine, kişinin gayretine ve niyetine bağlıdır. Nice insan vardır doğruyu öğrenmek, görmek için seni dinleyebilir. Bir kısmı ya ben bundan nasıl bir açık bulabilirim? E, neresinden girip de e, alaya alabilirim veya onu küçük düşürebilirim veya e, aleyhte kullanabilirim, bana bir delil oluşturur diye düşünerek seni dinler. E, sen onun böyle samimane böyle dinlediğini görünce hakikaten bir şey öğrenmek istediğini zannedebilirsin. E, o yüzden ne demişler? E, bir e, kırk alimi bir delille ikna ettim, bir cahili kırk delille ikna edemedim derler. Yani ikna olmak isteyeni, istemeyeni kimse ikna edemez. Yani peygamberlerden daha iyi ikna eden, mucizeler gösteren, e, ilahi vahiy ile desteklenen insanlardan daha mı iyi anlatacağız biz? Daha mı iyi bir şekilde tebliğde bulunacağız? İnsanları daha mı iyi tanıyacağız? Ki onlar ilahi yardımla, e, ilahi yardım garantileri var. Son olarak onların usulleriyle mücadele edeme, edemeyiz yani. O e, bizim usulümüz İslam'a, Müslümanlığa uygun olmak zorunda. Zararına bile olsa. E, ve tartışmaya ne diyor? Girmeyin. Onlarla tartışmaya girmeyin. Yani e, biz televizyonlarda bazen çıkar ya, güya dindar geçinen bir grup doksanlarda meşhurdu. Dindar bilinen bir grup insanlar bir tarafa e, dine karşı olduğunu güya şeriat diye karşıya geçerler. Birbirine salvo şey yaparlardı. E, birbirine ok atan insanlar gibi habire laf atarlardı. Hiçbir şey, kimse bir şey öğrenmezdi. Zaten öyle dert, onu düzenleyenlerin derdi e, dini doğru anlaşılsın diye değil. Kavga olsun, reyting çıksın, e, biz de para toplayalım programı hazırlayanların derdi. E, ve işte dindar insanların ne kadar e, basit işler ya da şeriat ne kadar, ne kadar kötü ey toplum görün de e, korkun, bunlara yanaşmayın, yüz vermeyin anlamındaydı.
E, ve Müslüman bunlara tartışmaya girmemeli. Ayet öyle diyor. Bunların bu tür haline sabretmeli ve onlara daima açık kapı bırakmalıdır. Ne diyor? Onlarla güzel bir şekilde ayrıl. Yani tartışma, konuşma yaptın. Onlar tartışmaya girdi. Sen tartışmaya girme. Güzel bir şekilde onlardan ayrıl. Yani bir açık kapı bırak. Bugün karşı olan yarın yumuşayabilir, gerçeği görebilir, hakikati görebilir. Ee, mesela insan hastalığını ölüm aklına gelir, o zaman aklı başına gelir. Yani e, ölüm korkusu onun, o senin eski dediklerini, önceden dediklerini hatırlar. Evet, adam haklıydı, ben gururumdan, kibirimden kabul edemedim ama ölüm gerçeği var. E, madem ölüm gerçeği var, ölüm sonrası var, o ölüm korkusunu nasıl yenecek kişi? Yenemeyen intihar edebiliyor, yaşına başına bakmıyor. Onun için ne diyor? Sen e, onlara tartışmaya girme, en güzel şekilde ayrıl, kim olursa olsun e, ve sabret. Ve bu mesela televizyon vesaire tartışmalarda pek doğru bir şey değil. Yani kişiler bazen ilahiyat hocaları bile son dönemde onlar e, bazı mevzularda, yani dindar insanları ilgilendiren mevzular dediğim, çıkıp tartışıyorlar. İşte mesela biri diyor şefaat yoktur, öbürsü diyor vardır. Bu toplumu değil de genellikle yani dindarların kendi arasında olan bir şey. Hocalar bunlar. Yani biri ilahiyat akademisyen hocası, biri usul e, gelenekten gelen medrese hocası diyeyim. Yani biri ehli tarik vaizi, biri diyelim ilahiyat hocası. E, işte mez, e, kabir azabı vardır, yoktur gibi mesela. Bunlar e, aslında kendi aralarında, yani bir heyet halinde konuşup tartışıp e, topluma bildirilse, ya şöyle bir görüş var, e, ayetlerde kesinlik yok, hadislerde kesinlik yok ya da hadislerde bunu anlatan hadislerde şöyle bir sıkıntı var sahihlik açısından dense daha iyi olur. Ama toplum neyi anlar? Kime güveniyorsa, kimden meşrebi kime yakınsa ona inanır. Yani ehli tarik kısımdansa mutlaka onun dediği doğrudur. İlahiyat Hoca zaten e, din, dinsizliğe yakın gibi görür. E, ila, akademisyenlere güvenen ise öbürsüler der ki zaten bunu hurufi tiplerdir. Yani e, bazı konularda kesin sonuca hiçbir zaman varılamaz. Yani çünkü ayetle sabit değil. Umutsuzluğa hiçbir zaman kapılmamalı. Önemli olan nedir? Menzile e, varmak, hedefe varmak değil, daima yolda olmaktır. Yani doğru yol üzere olmaktır. Daima iyi niyetli olmalı, Allah rızası için olmalı. Asla dünyevi bir menfaat beklememeli. Yani bir mevki, bir makam, bir oy, bir itibar, bir pohpohlama vesaire insanlardan beklememelidir. Üçüncü olarak şunu anlatıyor. Düşmanların güçlü olması insan seni korkutmasın, yani Müslümanları korkutması. Allah onlara mühlet verir, ihmal etmez. Geçmiş ümmetler, milletlerin başına gelenlerden ibret al diyor. Ee, Kur'an-ı Kerim'de kıssalar ne dedik? Üçte bir, dörtte bir, bilemedim beşte biri kıssalardan oluşuyor. Ve bu da Firavun'u örnek veriyor Allah Teala. Hazreti Musa'yı ismini geçmeden ona elçilerimizi gönderdik. O ne yaptı? Bunu reddetti ve sonra kötü oldu diyor. İşte bundan anla, yani kısa anlat, hatırlatmış oluyor.
E, çok sıkışan olursa, yani e, çok böyle baskıla, baskı gören, bunalan, e, zulme uğrayan olursa ne yapar? Sadece Allah'a yönel, ona güven, ona dayan. Allah'tan yardım iste ve onu vekil kıl. Hiçbir kula, güce tevessül etme. Onlardan yardım isteme ve o e, insanlardan vesaireden yardım bekleme. Daima Allah'a yönel. E, onları da yönlendirecek olan, kalplerini yumuşatacak olan veya sana doğru gönderecek olan Allah'tır. Allah'ın kafir, müşrik, şımarık, günahkar, küstah ve benzeri e, bol nimet verdiği insanlar seni şaşırtmasın, üzmesin. Yani insanlar diyebilir ki yani şunlar dinsiz, imansız, ahlaksız, zalim ama Allah her türlü imkanı onlara vermiş. Bol nimet vermiş. Adamlar hem şımarık hem küstah. İşte bunlar senin de diyor şaşırtmasın çünkü imtihan dünya, dünya imtihan dünyasıdır. Bu onlar için de bir imtihandır, sizin için de bir imtihandır. Ama e, insanlar dünya belki onlar yaptıklarının karşılığı dünyada fazlasıyla görecek, ahirette gö- göremeyecekler. Bu dünyada güvenip dayandığı hiçbir şey ne yapacak? Ahirette o güçlü olan, şımarık olan, nimet, bol nimet veren inansızlara, zalimlere e, fayda sağlamayacak. Müminler için en büyük e, nimet ise cennettir. Allah her şeyi hakkıyla bilen, adil mutlaktır. Hiç kimseye zulmetmez. E, burada bir haksızlığa, zulme uğrayıp sabredebiliyorsa bunun karşılığını mutlaka ahirette görecektir. Dördüncü olarak gündüzün tebliğ etkili olması için gece mutlaka insanın şarj olması lazım. Başta dedik, onun için gece ibadeti önemli. Müminlerin gerilimi, kıvamı, samimiyetin diri tutulması için teheccüd namazı kılmak gerekir. Gece namazına kalkmayan, e, gündüz yani gece namazına kalkamayan, e, gündüz çok çalışan, hasta, yaşlı, yol, cihat edenler dolayısıyla bu şekilde olanları Allah affettiğini, yüklerini hafiflettiğini bildiriyor. E, yüklerin hafiflenmesi bir anlamda insanın kalbine huzur, sekine inmesi, o ağırlığı, o baskıyı e, daha hafif hissetmesidir. E, Allah beş vakit namazdan önce bildiğiniz teheccüd namazı Peygamberimize farz kılınmış, müminlere de farz kılınmış. Müminleri beş vakitle beraber e, gelmesiyle farz olmasıyla teheccüd namazı nafile grubuna girmiştir ama Peygamberimize farz olarak devam etmiştir alimlerin görüşü. Teheccüd namazından maksat sadece namaz kılmış olmak değil, şuurlu, bilinçli, samimi mümin olmanın bir göstergesi. Böyle olmak için bir ibadet hassasiyetini gözetmek gerekir. Bu hassasiyetlerimiz yani sadece namazlar değil, her şeyde olmalıdır. Zekat, fitre, sadakayı bol bol vermeli. Eldeki imkanları Müslüman kardeşlerimizle paylaşmak gerekir. Allah'ın rızasını kazandıracak her türlü hayır, hasenat, iyilik de bulunmalıyız. Cennete elde etmek, cennete gitmenin ve dünyayı cennete çevirmenin bir yolu da budur.
Dindarlık sadece namaz kılıp oruç tutmak, zikir çekmek, tesbih çekmekten ibadet değildir, ibaret değildir. Ahlakta, davranışta, sözde, iş hayatında, sosyal hayatımızda, beşeri ilişkilerimizde, aile hayatımızda, akrabalık ilişkilerimizde hep ne olması lazım? E, dini emirlere ve yasaklara karşı hassas ve samimi olmamız gerekir. Örnek insan, örnek Müslüman, örnek iş adamı, örnek öğretmen, örnek doktor, örnek anne, örnek baba vesaire, e, örnek çiftçi, örnek işçi olmak ve benzeri olmak gerekir. Yani Müslümanlık gibi, dindarlık gibi iddiamız, davamız varsa. İslam'ın emrettiği iyi, güzel, faydalı bütün e, vaatler, e, zaaflar, sıfatlar, özellikler Müslümanlarda toplanmalıdır. Bütün haramlar, kötülükler, zararlı ve çirkin yasaklar, e, bu tür vasıflarda, özelliklerde Müslümanlardan uzak olmalı. Bunlardan hiçbiri Müslümanlarda olmamalıdır. Maalesef günümüzde çok e, şunlar kafir, münafık, zındık, imansız, Kur'ansız dediğimiz nice e, dinsiz, ateist, deist bilmem ne dediğimiz, suçladığımız insanlar da e, İslam'ın yasakladığı vasıfların çoğu yok. Dindarız, e, vatan, millet bizim, Kur'an, bayrak inmez, e, din bizden sorulur, e, dindarlık da üstümüze yoktur gibi övünen insanların ise bakarsın e, bu kötü e, vasıfların, özelliklerin çoğu onlarda vardır. Namazı kılıyor olmak, sakalı şalvarı olmak tek başına yeterli değildir. Bu sadece yüzde biridir. Hani karnede e, Türkçesi on üzerinden on, dokuz on, matematiği iki üç gibi, e, feni üç beş gibi e, olan gibidir. Yani iki dersi gerisi berbat gibi bir şey oluyor. E, öyle değil. Hepsi tamamının bir bütün olması lazım. Şunu bilmek lazım. Üstadın dediği gibi cennet ucuz, cehennem lüzumsuz değildir. Yani cennet öyle ucuz, basit, iki zikir bir tesbihle kazanacak bir şey değildir. E, cehennemde öyle gereksiz, lüzumsuz adanılan bir şey değil. Gerekli olan bir şeydir. Allah herkesi emeğiyle gideceği yeri e, verecektir. Kim neyi tercih ediyorsa niyetiyle, hareketiyle, davranışını bunu belli edecektir. Belki alınacak çok daha ders var ama diyoruz biz kısa tutuyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, fikirlerinizi, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın sevgili dinleyiciler.